Bir dönmeleri rahat olsun. Biraz daha geriye alın lütfen, istirham ediyorum. Cici kız sen de orada oturma. Çarparlar sana. Yok yok, onlar beklesin hocam. Onlar on yaş üstü. Beklesinler onlar. Ha? İkinci kategoride çünkü kalabalık. Yok yok, beklesin beklesin. İkinci kategori alalım çünkü kalabalıklaştı, çarparlar birbirine. Şimdi çocuklar beni dinleyin misiniz? Bakın şu gördüğünüz abi var ya ağacın hemen arkasını döneceksiniz. Dö- yumurtasını düşüren diskalifiye oluyor. Tamam mı? Neyse ağzınızda şey var, o yüzden yumurta var, kaşık var. Şey yapmak istemiyorum sizi. Anladınız beni. Hazır mısınız? Ses çıkarmayın siz. Müzik başlasın. Bir, iki, üç, başla! Evet, aferin çocuklar, düşürmeden. Düşüren yanılır. Evet, geliyor işte. Önemli olan düşürmeden gelmek. İşte birincimiz geliyor. Helal olsun sana güzel kız. Evet, bir kızımız daha geliyor. Harikasın kızım, sallama. Sallama. Sen de ikincisin. Ve üçüncü. Miraç, üçüncü yazıyorsun. Evet, yumurtalar bir bir kırılıyor. Evet, teşekkür ediyoruz. Yumurtaları alalım. Diğer kategoriye lazım olur. Evet, kaşıkları bir daha kullanmıyoruz. Kaşıkları saklayın hatıra olarak. Ve isimler yazalım ama yok, yok şey, bileyen ona göre hareket edelim. Evet, şimdi on on beş yaş arası. Helal olsun sana be. Alkışlayın, alkışlayın. Evet, o da kazandı.